Gönlü güzel olanla hasbihal olsa, iki göz arasında sevgiden yol olsa, şu tapılan dünya değersiz mal olsa, ne güzel olur hayatın zehri bal olsa. Bahar çiçeğine bal arısı olmak, merhamet güneşinin sarısı olmak, hak yemeyen düzenin sırası olmak, ne güzel olur yenen lokma helal olsa. Yaralı kuş görünce gözü dolmayan, kalmasa keşke alemde kalp çalmayan, sevgisiz ilan edilse hırsız olmayan, ne güzel olur çöl yürekler bağ olsa. Mektepte en mühim ders insanlık olsa, buz gibi soğuk bakışlar ılık olsa, huzur evleri boş, evler kalabalık olsa, ne güzel olur dünyadan huzurla göç olsa. Kulaklar dört açılsa imdat için, haklı olan çırpınmasa ispat için, uzun yollar kısalsa vuslat için, ne güzel olur koparılan eller bir olsa.